Merhabalar, Hız Yapış Dekorasyon'dan Mutlu Ardıç ben. Bugün Niş Plus C E O'su Zeydin Bey ile ürünler hakkında bir söyleşi yapacağız. Zeydin Bey merhaba.
Merhabalar Mutlu Bey.
Bugün sizinle ürünler hakkında bilgiler alacağız. Birinci sorum, Niş Plus nedir?
Mutlu Bey, Niş Plus dünyanın sekizinci harikası. Birçok teknik özelliği bir üründe topladığımız özel bir ürün. Ne bu özellikler? Bunları tek tek saymam gerekirse, bu ürün ısı yalıtımı yapmakta, ses yalıtımı yapmakta, nem, rutubet, küfü tamamen yok etmekte, çatlamıyor. on yıl ürün e, fabrika garantisi altında. E, bu ürünün en büyük özelliklerinden biri koku, kir ve leke oluşturmuyor olması uygulanan alanlarda. E, bu ürünün tadilatı muhteşem kolay. Sadece bir miktar su sıkıp ürünü düzeltebiliyorsunuz. Daha iyisi bu ürünü taşıyıp yeni evinize ya da yeni ofisinize taşıyabiliyorsunuz.
Zeydin Bey, bu ürün gerçekten çok enteresan bir ürün. İnsanlar neden Niş Plus ürünü tercih etmeli?
Mutlu Bey, insanlar e, yaşam alanlarında ortak problemleri vardır. Bunlar ağırlıklı olarak ısı yalıtımı, ses yalıtımı, birçok evde nem, rutubet, küf sorunu vardır. E, bunların e, ekstrası olarak da insanlar yap, e, yaşam alanlarını güzelleştirmek isterler. Bu ürün tek kalemde bunların tamamını sunduğu için insanlar bu ürünü tercih etmek durumunda kalıyor.
Zeydin Bey, az önce ısı yalıtımı ile ilgili ürüne değindiniz. Bunun ne gibi faydası vardı? Bize açıklar mısınız?
Mutlu Bey, e, bu ürün e, ısı yalıtımı şu şekilde yapıyor. Normal şartlarda e, evlerimizin iç alanlarının tamamında bir beton yüzey var ve bu beton yüzey on beş derecelik bir ısıya sahip. Siz bunu yirmi üç derecelik bir pamukla kaplarsanız içerideki ısı kaybını minimum seviyeye çekersiniz ve ısınma maliyetlerinizi yüzde kırk oranında düşürmüş olursunuz.
Zeydin Bey, bu ürün duvar kağıdı değil, boya değil. Peki bu ürün ses yalıtımını nasıl sağlamaktadır?
Yeni veya eski yapı fark etmeksizin tamamında e, ortak problem sestir. E, ya ses akustik problemimiz vardır ya da komşumuzdan ses geliyordur. Bu yapıların hemen hemen hepsinde ortak problem. E, Niş Plus ürünü ses yalıtımı ve ses akustiği sağlamakta. Peki bunu nasıl sağlıyor? E, bu ürün yumuşak bir yüzeye sahip olduğu için e, ağızdan çıkan ses dalgasını yumuşak bir zeminde absorbe eder. Hem ses geçişini engeller hem de ses akustiği sağlar.
Zeydin Bey, rutubeti önler dediniz. Bu rutubeti önlemeyi bizim mantığımıza göre bir açıklamasını yapar mısınız?
Yine birçok yapıda ortak problemlerden biri de rutubet.
E, rutubeti yok etmenin tek formülü orada oluşan ıslaklığı yok etmektir. Peki bunu nasıl yok edeceğiz? Normal şartlarda evdeki sıcaklık dışarıdaki soğuklukla duvarda çarpışma yapar ve terleme oluşur. Bu terlemeyi de sürekli silemeyeceğiniz için o ıslaklık bekler ve rutubet küfe dönüşür. E, Niş Plus ürünleri bu terleme sonucu çıkan ıslaklığı üstüne çekiyor, havayla temas edip kurutuyor. Basit bir örnek vereyim kafanızda canlanması açısından. Bir bardak suyu üstüme döktüğümü düşünün. Bu ürün e, pamuk olduğu için ıslaklığı üstüne çekti. Havayla temas edip bir saat ya da bir buçuk saat sonra kuruyacak. Aynı işlemi Niş Plus yapıyor. Duvarda oluşan o ıslaklığı üstüne çekiyor, havayla temas edip kurutuyor. Bu noktada en büyük referansımız Kız Kulesi. Yine otellerin sauna çıkışındaki lobiler. Yani bu tür e, rutubetin veya nemin yoğun olduğu yerlerde tek çözüm Niş Plus.
Zeydin Bey, az önceki açıklamanızda ürünün onarımı ve taşınması ile ilgili bir şey söylediniz. Bu ürünün onarımı nasıl oluyor?
Evet, e, en güzel özelliğimiz aslında bu ürünün onarımı. Peki bu onarım nasıl oluyor? Normal şartlarda e, yapılarımızda boya ve duvar kağıdı ağırlıklı olarak kullanılır. E, ama e, şöyle düşünün, e, herhangi bir temizlik yaparken e, veya bir cismin çarpmasıyla duvar kağıdı yırtıldığında bunu bir daha kullanamazsınız. Bu çöptür artık. Boyada ise çarpılan alan e, ya yama yapılması lazım ya da bütün bir duvarın boyanması lazım ton farkının oluşmaması için. Ama Niş Plus'ta böyle bir özellik var. E, bozulan alana bir miktar su sıkıyorsunuz. O ürün yumuşuyor. Bir kredi kartı yardımıyla bile rahatlıkla ürünü onarımını yapabiliyorsunuz ve orijinal haline geri dönüyor.
Konuşmanızda en çok dikkatimi çeken bu ürünün taşınabilir olduğunu söylediniz. Yani bu nasıl bir şey? Nasıl yapılabiliyor bu? Bu sonuçta boyayı, uygulamayı taşıyorsunuz. Bunu bir açıklar mısınız?
Yine ürünün en büyük özelliklerinden biri ürünün taşınabiliyor olması. Ee, bunu nasıl yapıyoruz peki? Ee, dediğimiz gibi bizim Niş Plus ürünleri su bazlı bir ürün. Ee, bol miktarda ürünün üzerine su sıktığınızda o ıslaklığı üstüne çekiyor ve ürün yumuşuyor. Herhangi bir dökülme yok. Sadece üzerine çekti ve bekledi. E, hamur haline geldikten sonra da bir spatula yardımıyla ürünü söküp e, yeni yapınıza rahatlıkla taşıyıp orada uygulayabiliyorsunuz. Yani ürün tamamen e, ekolojik. Herhangi bir çöp olmuyor. O ürünü tekrar söküp yeni yapınıza taşıyabiliyorsunuz.
Peki şimdi müşterilerimizin merak ettiği bir soru soracağım size. Bu ürün hangi zeminlere uygulanır? Bir boyanın üzerine, duvar kağıdının üzerine ya da bir pimapen üzerine uygulanabiliyor mu? Uygulandığı yüzeyler nedir?
E, Niş Plus ürünleri e, ıslak zeminler hariç bütün zeminlerde uygulanabilir. Normal boya katmanı, e, saten alçı, e, kara sıva, hatta fayans üzerine bile uygulayabilirsiniz. Bununla ilgili e, birçok uygulamamız var. E, P V C üzerine, cam üzerine. Sadece burada Niş Plus'ın istediği yüzey hafif bir e, pütürlülük. Yani e, cam gibi bir düz yüzeyde ürün tutunamadığı için uzun ömürlü olmuyor. Bundan dolayı e, hemen hemen bütün zeminlerde uygulanabilir, ıslak zeminler hariç.
Zeydin Bey, az önce çok güzel bir laf söylediniz. Bu ürün dünyanın sekizinci harikası dediniz. Peki bu dünyanın sekizinci harikasını insanlar neden tercih etmeli?
Mutlu Bey, insanlar bu ürünü neden tercih etmeli? Konuşmamın başında da söylediğim gibi bu ürün dünyanın sekizinci harikası. Tek bir ürün kaleminde bu kadar teknik özelliği bir arada bulunan tek ürün Niş Plus. Ee, insanlar yapılarında ısı yalıtımı, ses yalıtımı, rutubet önleyici ve bunların e, artısı olarak da dekoratif bir görüntü elde etmek istiyor. Bu ürün bunların tamamını sunuyor. Ama bununla beraber de e, bayanların en çok tercih ettiği konu e, bu üründe koku ve kir yok. Bundan dolayı e, herhangi bir rahatsızlık vermiyor. Ee, yine iki senede bir ya da üç senede bir boya tadilat yapar insanlar. Bu ürün on yıl fabrika garantili bir ürün. on yıl boyunca boya tadilat yapmıyorsunuz.
Zeydin Bey, bayan izleyicilerimizin en çok merak ettiği bir soru. Bu ürünün temizliği nasıl oluyor?
Ee, evet, birçok bayan müşterilerimizin sorduğu e, soru bu. E, bu ürün silinebiliyor mu? Evet, bu ürün silinebiliyor. E, normal şartlarda zaten kolay kolay kiri belli etmiyor. Bir boya gibi değil bu ürün. E, pütürlü bir yüzey olduğu için herhangi bir kiri göstermiyor. Ama yoğun bir kire maruz kalırsa da nemli bezle rahatlıkla silinebilir.
Zeydin Bey, az önce bu ürünün teknik özelliklerini saydınız. Muhteşem bir ürün. Peki en önemli nokta bu ürünün fiyatı ve maliyeti nedir?
Maliyet konusuna gelecek olursak, e, yaşam alanlarımızın tamamında iki ya da üç yılda bir e, yenileme yapıyoruz. E, Niş Plus başlangıçta iki kat pahalı gözükse de e, on yıl solmama dökülmeme garantisi olduğu için aslında iki kat daha ucuz. Örnek vermem gerekirse anaokulları ve otelleri ciddi insan sirkülasyonları olduğu için e, hızlı bir şekilde her sene boya yapmak zorunda kalıyorlar. E, ama bu ürünün e, teknik özellikleri arasında saydığım tadilatının olması, yani bozulan bir alana sadece su sıkıp bir kredi kartı yardımıyla bile düzeltiyor olmanız e, bu tür yapıların maliyetlerini uzun vadede ciddi anlamda düşürmekte. Bundan dolayı aslında inanılmaz uygun bir ürün.
Zeydin Bey, dünyanın sekizinci harikasını anlattınız. Muhteşem, güzel bir ürün. Peki bu ürünü seyircilerimiz nereden temin edebilir?
E, Mutlu Bey, insanlar e, bu ürünleri hız yapı farkıyla ipeksıva istanbul nokta com üzerinden rahatlıkla ulaşabilir.
Zeydin Bey, verdiğiniz bu değerli bilgiler için ve bu muhteşem ürünü bize tanıttığınız için teşekkür ederiz.
Bu ürünü anlatmamıza fırsat verdiğiniz için biz teşekkür ederiz.